Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kadife ipten minicik, çok kolay bir fil yapıyoruz. Yeni başlayanlar da rahatça örebilirler bu filden. İlk parta kafasını yapıp devam edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Malzeme listemizde arkadaşlar istediğiniz renkte kadife iplere ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi rengarenk yaptım ben. Siz de hangi renkle istiyorsanız o rengi kullanabilirsiniz. Tek renk de yapabilirsiniz. Şöyle ayaklarına ve kollarına farklı renk bir ip de kullanabilirsiniz. İçine koymak için elyafa ihtiyacımız var. Tığımı da söylemek istiyorum. 3,5 milim tığım var. Haydi şimdi yapımına geçelim. Oyuncağımızı yapmaya kafasıyla başlayalım mı arkadaşlar? Şöyle her ipi kopardığımızda ipin ucunu yakacağız. Bunu baştan söyleyeyim. Eğer çakmağınız yoksa yanınızda şöyle düğüm de atabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ya düğüm ya da ucunu bu şekilde yakalım. Yoksa şöyle pul pul kadife ip şu şekilde şuralardan böyle çıkıyor arkadaşlar. Hiç hoş olmuyor. Şimdi örgümüze başlayalım. Şöyle önce burnunu yapacağız. Sihirli halkayı şöyle yaptım arkadaşlar. İçinden ipi çıkarttım. Olabildiğince şöyle ipi çekiyorum. Küçük olsun. Kadife ipi olduğu için çekince kırılacağı için böyle en ufak yapıyorum. İçine 4 tane sık iğne yapacağız. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Şu ipi böyle nazikçe arkadaşlar, kadife ip hemen kopuyor dedik. Şöyle birazcık çekelim. Hop, yeterli. Şimdi buraya bir işaret ipi ya da farklı bir aparat koyacağız. Şuraya farklı renkte bir ip bıraktım arkadaşlar. Sıra başlarını anlamak için şu ilk sık iğnenin içine, ikinci sıradayız. İlk sık iğnenin içine iki tane sık iğne yapıyorum. Yani arttırma yapıyorum. 1, 2. Geriye kaldı 3 tane sık iğne. Onu da düz bir şekilde öreceğim. Örmeden önce burayı şöyle düzelterek dışa doğru çıkartalım arkadaşlar. Şöyle 1. Bu ilk başı birazcık şey olabilir, zor olabilir. Zor değil de böyle ipleri almak. 2 ve 3. sık iğnemi de yapacağım. Sıranın sonuna geldim zaten. Evet. Şöyle bir görüntü oldu arkadaşlar. 5 sık iğnemiz oldu. Şimdi işaret ipinin oraya geldim. Burada da hemen 4 tane sık iğneyi öreceğim. 5.'yi arttıracağım. 1, 2, 3, 4. Şu beşinciyi de arttırıyorum. Burada da 6 tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Buraya 2 kere batıyorum. Şimdi 5. sıradayız. 5. sırada da arkadaşlar 5 tane öreceğim. Bir tane arttırma yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane arttırma yapıyorum. 7 sık iğneye ulaşmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi 6. sıradayız. Aslında şunu da şöyle içine girdirelim de bu elimize dolaşmasın. Şu şekilde. Buraya arkadaşlar elyaf koymayacağım. <clears throat> Böyle boş kalacak. Şimdi 6. sıradayız. 6. sırada da bir taneyi arttırıyorum. 6 sık iğneyi de düz örüyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğneyi de ördük. 7. sıraya geldik. Burada 8 tane ilmeğimiz oldu arkadaşlar. 7. sırada 2 tane sık iğneyi hemen örüyorum. 1, 2. 2 tane sık iğneyi ördükten sonra burada 2 tane ilmek kaydırma yapacağız. Şöyle bakın, ilmeği aldım, şuradan geçirdim. Bir daha şöyle aldım, şuradan geçirdim. Geriye kalan ilmekleri de örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi bir sonraki sırada bir tane öreceğim, bir tane arttırma yapacağım. Şöyle bir örüyorum, bir arttırma yapıyorum. Aynı yere iki kere batarak. Sıranın sonuna kadar bu şekilde yapacağım. Bir öreceğim, bir arttırma yapacağım arkadaşlar. Buraya kadar böyle yapalım. Şimdi burada 12 tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. 9. sıraya geldik. 9. sırada da arttırmalar yapacağız. Burada da 2 tane sık iğneyi öreceğim. Bir tane yine arttırma yapıyoruz.
Sıranın sonuna kadar 2 örüp 1 arttır şeklinde devam edeceğiz ve 16 tane sık iğneye ulaşmış olacağız arkadaşlar. Burayı da yapıp o şekilde gelelim. 2 ör 1 arttır şeklinde 16 sık iğneye ulaşalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 10. sıraya geldik. Burada 16 tane sık iğnemiz var. 10. sırada yine arttırma yapacağız. Şöyle bir taneyi öreceğiz, bir taneyi arttıracağız. Sıranın sonuna kadar bu şekilde 8 kez bu işlemi yapınca 24 tane sık iğneye ulaşmış olacağız arkadaşlar. Yapıp gelelim. Bir örüp bir arttıracağız. Evet, sıranın sonuna geldim. 24 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi 11. sıradayız. 11. sıradan 14. sıraya kadar, yani 4 sıra arkadaşlar, arttırma eksiltme yapmadan her sık iğnenin içine bir tane sık iğne yaparak 4 sıra 24 tane sık iğneyi örüp gelelim arkadaşlar. Arttırma, eksiltme yok. Düz örüyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar 4 sıra şöyle gördüğünüz gibi şuraya işaret koymuştum. Size de tavsiyem buraya bir ip ya da bunun tersindeki ipi koyarsanız sayması kolay olur. 1, 2, 3, 4 tane sıra ördüm. 24 sık iğne. Şimdi gözleri takacağız. Arkadaşlar şurada hatırlayacağınız gibi kaçıncı sıraydı? 7. sırada şuraya ilmek kaydırma yapmıştık hatırlıyorsanız. Burası filimizin şöyle büküleceği, burnunun büküleceği yer olacak. O yüzden şöyle büküp ondan sonra sayıyorum. Bakın şurası birinci sıraydı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. sıralar arasına gözleri takacağız. Dediğim gibi burada CC yapmıştık. İlmek kaydırma yani. Şu burnu böyle büküp 8 ve 9. sıralar arasına arada 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek bırakıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Buraya gözleri takacağız. Çünkü bundan sonra azaltmalara başlayacağımız için biraz benim gözüm büyük. 10 milim takarsanız iyi olacaktır arkadaşlar. Benim evde vardı. Ama böyle de güzel oldu. Daha küçük bir gözünüz varsa o da iyi olur. Çünkü çok büyük bir fil olmayacak. Bakın şu fillerde daha küçük bir göz takmıştım.
Bunda biraz daha büyük bir göz. Şimdi arkadaşlar göz mühürlemeyi göstereceğim. Şimdi bu klipsleri takıyoruz güvenli gözlerin. Şöyle şu şekilde. Çakmağı alıyorum. Dikkatli bir şekilde arkadaşlar. Bunu çok dikkat ederek lütfen yapın. Şöyle bir yapıp çekiyorum. Bir yapıp çekiyorum. Bir kez daha yapıyorum tüttürmeden sonra, daha sonra şu şekilde çakmağımın tersiyle bastırıyorum. Bu çok çok daha güvenli bir göz oluyor. Hani zaten bunlar güvenli göz ama bu şekilde hiçbir zaman çıkmaz. Bu oyuncaklarla çocuklarımız oynayacağı için lütfen siz de bu şekilde yapın ama çok dikkatli bir şekilde yapın. Şimdi ben şu taraftaki gözü de yapıp ondan sonra devam edeceğiz. Eksiltmeler yapacağız. 3 sıramız kaldı zaten. Bitiriyoruz. Elyafı da yanınızda bulundurun. Gözlerimizi taktık. Devam ediyorum. Bu sırada eksiltme yapacağız. Onu göstermek istiyorum. Şöyle netleştirelim. 2 tane sık iğneyi öreceğim. Şu şekilde işaret ipinin oradan hemen 1, 2 tane ördüm. Bir tane eksilteceğim. Şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Değişik şekilde de yapabilirsiniz. Bir sık iğneyi aldım. Kapatmadan ikinci sık iğneyi aldım. Şu şekilde kapatıyorum. Bu işlemi 6 kez devam edeceğiz. Sıranın sonunda 18 tane sık iğnemiz olması gerekiyor. 2 örüp bir azaltarak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna geldim. 18 tane ilmeğim var. Şimdi bu sırada da azaltmalar yapacağız. Burada da bir tane sık iğneyi örüyorum. Yine bir taneyi azaltıyorum. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğim. Bir örüp bir azaltacağım. Ve 12 tane sık iğnem kalacak sıra sonunda. Ve içine elyaf dolduralım arkadaşlar. Şu burun kısmına doldurmuyorum ben. O şekilde dolduralım. Evet, son sırayı yapıyoruz arkadaşlar. Son sırada da hep azaltacağız. 12 tane sık iğnemiz vardı. 6 sık iğne, 6 kere azaltma yapacağız. Şöyle yapalım. Biri aldım. İkinci sık iğneyi aldım. Azaltıyorum. Arada sık iğne örmüyoruz. Yine azaltıyorum. 6 kez azaltarak sıra sonuna gelelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Şu işaret ipimizi çıkaralım artık. İpi de şöyle şuradan kesiyorum arkadaşlar. İğneme takıyorum. Şöyle şuradan da Çıkaralım. İğneme takıyorum arkadaşlar. Evet, iğneme ipi taktım arkadaşlar. Bu arada burada bu kadar açıklık var. Eğer elyafınız az koyduğunuzu düşünüyorsanız şimdi de biraz koyabilirsiniz. İğneyle kapattıktan sonra tabii ki hiç koyulmaz. Şimdi şöyle yapıyorum arkadaşlar. Tığla da yapabilirsiniz eğer böyle bir iğneniz yoksa. Şöyle ilmeklerden alacağım tek katını ve şöyle sıkıştıracağım. Bu şekilde çok güzel kapanıyor. En güzel kapanış bence bu şekilde. Koton iple de yaptığınız oyuncakları bu şekilde kapatabilirsiniz tabii ki. Bakın, çok iyi kapanmadı mı? Evet, şu şekilde kapatmış olduk. Şimdi şuradaki ipi kafadan birkaç kez böyle bir yerlerden, herhangi bir yerden, hiç önemli değil, geçiriyoruz. Şöyle. Ondan sonra ipimiz kalırsa kesiyoruz. Yoksa zaten içinde kalacak bu şekilde. Bakın şöyle şuradan kesiyorum ben. Kafamızı bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Nasıl? Şimdi bile çok şirin olmadı mı? Lütfen yorumlarda bana da yazın. Güzel mi değil mi diye, kolaylıkla mı yaptınız diye yorumlarınızı bekliyorum.